Günaydın. Ee, Cuma günü gerek Dow Jones gerek S and P, hatta S and P yeni bir zirve de yaptı gün içinde. Ee, yukarı e, açılmasına ve gün içinde oldukça kuvvetli yukarı yapmasına rağmen e, NAsdaq zayıftı ve e, sonuç olarak her zaman söylediğim gibi NAsdaq daha öncüdür. E, endeksleri aşağı çevirmeyi başardı. Bu arada iki günlük bir e, hareketli olduğunu gördük. Önceki günde e, NAsdaq daha zayıftı. E, tabii şuradaki hacimlere e, çok fazla bu defa bakmamak lazım. Çünkü e, Cuma günü triple e, witching'ti. Dolayısıyla e, aynı zamanda endekslerin de S and P'nin de rebalance edildiği bir gündü. Dolayısıyla e, hacimler normalin üzerinde, e, volatilite de aslında biraz normalin üzerindeydi. E, bunu doğal karşılamak lazım. Çok fazla e, bir gösterge olarak değerlendirmemek gerekir diye düşünüyorum. E, endekslerin e, şu anki durumuna bakarsak, e, bakın şurada görüyorsunuz ufak bir e, önceki zirveyi geçememe e, durumu söz konusu e, Nasdaq'ta. E, ama burada e, kritik seviye şurada gördüğünüz dört bin iki yüz kırk seviyesi. E, S and P tarafına bakarsak e, gün içinde yeni bir e, zirve oldu marjinal olarak baktığımızda, e, ama kapanış itibariyle e, kapanışın zayıf olduğunu gördük. Orada da şurada gördüğümüz, e, biraz daha ben gün içi e, bar olarak bakıyorum. E, bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz elli seviyeleri kritik. Tabii bunun NAsdaq tarafından da desteklendiğini görmek e, isterim. Dow Jones aralarında en zayıf e, gözüken, e, sonuç itibariyle NAsdaq ve S and P önceki e, tepelerini, yani Mart başındaki tepelerini aşmakta zorlanırken Dow Jones henüz Aralık tepesini aşamamış durumda. E, burada aynı zamanda Dow teorisi üzerinden düşünürsek bir uyumsuzluk da söz konusu. Ulaştırma endeksi yeni bir zirve yapmış olmasına rağmen endüstriyel endeks yapmadı. Dolayısıyla orasını dikkatle takip ediyorum. Bir momentum kaybı da genelde olduğunu söyleyebiliriz ama şimdilik bin sekiz yüz kırk beş ve NAsdaq tarafından da desteklenen bir şekilde kırılmadığı sürece çok fazla panik olmaya gerek yok. Ama burasının kırılması durumunda net bir düzeltme başlayacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla kendimize aşağı yukarı bir yirmi puanlık daha marj tanıyabiliriz diye düşünüyorum. E, tabii geçen haftanın en önemli gelişmesi Fed'ti. Bundan sonra e, biraz daha Fed başkanlarının açıklamalarıyla e, Yellen'ın ne demek istediğini de anlamaya çalışacağız. Belki orada biraz fine tuning olacak. Haftanın geneline baktığımızda e, çok önemli bir e, veri gelişme e, açıklaması yok. E, G D P vesaire var ama bunlar tabii e, revizyonlar. E, dolayısıyla piyasayı çok fazla e, oynatmayacaktır diye düşünüyorum. E, aynı zamanda e, konut endeksi, e, yeni konut satışları, e, dayanıklı mal siparişleri gibi e, birinci çeyrek büyümesine e, dair bazı işaretler verecek olan e, veri açıklamaları e, gelecek. E, bilanço tarafına baktığımız zaman henüz biraz daha e, vakit olduğunu görüyoruz. Bilanço açıklamaları e, önümüzdeki e, ayın başından itibaren e, gelecek. Dolayısıyla e, aşağı yukarı bir iki haftada e, veri açıklamalarıyla e, piyasa idare edecektir. Ardından e, konu yeniden şirketlerin performansına dönecek. E, Asya tarafına e, gelirsek sabah detaylarını attığım gibi e, H S B C China e, Flash P M I'da e, bir yavaşlama e, açıklandı. E, Temmuz ayından bu yana en düşük seviyeye gerilemiş durumdayız. E, tabii ki çok pozitif bir e, gelişme değil ama e, piyasa tepkisine baktığımızda büyük ölçüde e, Çin'den gelecek yavaşlama haberleri fiyatlandı gibi gözüküyor. E, şurada görüyorsunuz yüzde bir nokta iki civarında bir artıdayız ki Hong Kong'da çok daha fazla. E, Nikkei yüzde bir nokta sekiz ki aslında e, Yen'de de bir kuvvetlenme söz konusuydu. E, Hong Kong'a baktı, e, Hindistan'a baktığımızda yine yüzde birlik bir artış var. Genel olarak baktığımızda e, Asya seansında çok fazla bir tedirginlik olmadığını görüyoruz. E, buradan para birimlerine isterseniz Yuan'la geçelim. E, Yuan tarafında çok hafif bir değerlenme söz konusu. Fazla önem vereceğimiz veya e, hareket gösterdiğini iddia edebileceğimiz bir durum değil. E, Yuan tarafında e, offshore tarafı da takip edilmeli. Tabii burada hala altı yirminin etrafında dolaşıyoruz. altı yirminin üzerine oturması daha önce de söylediğim gibi e, çok pozitif olmayacaktır. E, bu arada iki bin on üçün bütün primini de geri aldı. Hareket buralarda biraz e, yavaşlayabilir diye düşünüyorum. E, Euro tarafına e, gelelim. Euro'da bir otuz sekizde e, halen dayanmaya devam ediyor. E, çok Euro açısından pozitif görmesem de e, aslında şöyle e, trend açısından bakarsak kuvvetli olduğunu görüyoruz. Tabii e, burada her zaman için bahsettiğimiz e, bir otuz sekiz kırk seviyesi e, kritik. Geçen hafta bunun üzerine çıkmıştık. Hemen altına gelmemiz aslında e, bir sat sinyali olarak değerlendirilebilir. Yani şuradaki e, iki günlük, daha doğrusu iki haftalık harekete baktığımızda üzerine doğru attık e, ve e, çok kuvvetli bir reversal geldi. Dolayısıyla otuz sekiz kırk ka-, e, yakın seviyelerde, e, üzerinde bir kapanışı stop olarak görerek, e, short denenebilir diye düşünüyorum. E, spreadlerin durumu nasıl? Destekliyor mu? Hemen oraya da, e, bir bakalım. Gördüğünüz üzere, e, spread çok fazla euro hareketini yukarıya doğru onaylamıyor. E, şu dönemden itibaren aşağıya doğru net, e, bir satış tepkisi vermeye başladı. E, yine risk reversal'lara, e, dönüp bakarsak orada da, e, yukarı hareketi kerhen onaylamıştı ama şimdi aşağıya gelen satışı da, e, destekler şekilde pozisyon alındığını görüyoruz. Dolayısıyla ben, e, az önce söylediğim gibi otuz sekiz kırka yakın seviyelerde, e, short denenebileceğini, buralardan short denenebileceğini ama otuz sekiz kırkın üzerinde net bir kapanışta, otuz sekiz kırk birden bahsetmiyorum, e, shortları kapatılabileceğini, stoplanabileceğini düşünüyorum. E, bu arada hemen C F T C tarafına bakalım. C F T C tarafında da, e, artış devam ediyor. E, şurada gördüğünüz üzere ortalama seviyelere, e, gelmiş durumdayız kriz öncesindeki, e, Henüz geçtiğimiz yıl gördüğümüz seviyenin altındayız yirmi bin kontrat kadar ama e, yukarı hareketinde e, sürdüğünü görüyoruz. E, Japon yenine geri gelirsek, Japon yeninde e, Fed'le beraber e, bir kez daha bir zıplama oldu. E, çok fazla burada söyleyecek yeni bir şeyim yok. E, yüz iki yetmiş seviyesi aşılırsa yeniden yüz seksenleri e, konuşmaya başlayabiliriz. Aşağı tarafta da şurada gördüğünüz yüz bir yirmi seviyeleri e, önemli olacaktır. E, bu tarafta Nisan ayıyla beraber yeni vergiler de gelecek. E, oldukça e, karışabilir Japonya'nın ekonomik verileri. E, ama şimdilik B O J'un elinde e, biz e, quantitative easing'i arttırıyoruz tarzı bir silah var. Yani biraz daha yukarı itebilecek, en azından psikolojiyi o yöne doğru çekebilecek bir silah var. E, ama ben çok artık e, bu sene içinde e, yeni tepeler yapmasını e, en azından Fed'den çok net bir değişiklik gelmediği takdirde e, beklemiyorum. Dolayısıyla e, short olmak tarafında çok agresif olunmaması gerektiğini düşünüyorum. C F T C tarafına bakarsak burada da önemli bir hareket olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta itibariyle uzun süre, hatta uzun süreden kastım neredeyse bir yıldan daha fazlalık, iki yıla yaklaşmak üzereyiz, bir buçuk yılı buldu süre. Şu seviyelerde aşağı yukarı seksen bin seksen beş bin civarında bulunan shortlar geçtiğimiz hafta itibariyle altmış bir bine kadar geri çekildi. Yani iki bin on üçün en az shortlu diyebileceğimiz seviyelerine geri gelmiş durumdayız. Aynı zamanda burası şurada da görüyorsunuz önceki yıllarında en yüksek short seviyeleri. Yani biraz daha normalleşmeye başlayan bir yen görüyoruz. Tabii bu short tarafta bakıyorsanız aslında iyi bir fırsat olabilir. Sonuç olarak short squeeze ihtimali oldukça azalmış durumda. Hala var, azalmış durumda. Ama ben az önce dediğim gibi Japon yeninde çok fazla bir değer kaybının, belki quantitative easing'in arttırılması söz konusu olur ama onun dışında çok büyük bir değer kaybının, yani yüz onları geçecek bir değer kaybının söz konusu olmayacağını düşünüyorum. Burada pozisyonlar belki biraz daha kapatılabilir. Hala Japon yeni shortlarını baskılayacak bir hareket söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Metallere geçelim. Altınla başlayalım. Altın tarafında bin üç yüz otuz seviyesi daha önce dikkat çekmiştim. Şuralarda görüyorsunuz altına kayması söz konusu oldu. on dokuzunda yani Fed akşamı tam o seviyeden neredeyse kapattık. Ardından Fed'le beraber aşağıya doğru bir kayma oldu. yirmi birleri gördük ama kapanış yine otuz seviyelerine yakındı. Şu anda da hala o seviyelerdeyiz. Burasının kırılması ile beraber çok büyük bir ihtimalle, tabi ara desteklerden bahsetmek mümkün ama bin üç yüz ikiye kadar altın gerileyecektir. Her zaman olduğu gibi burada daha önce de paylaşıyorum. Gümüş tarafında bir destek gelmediğini görüyoruz maalesef veya tabi longsanız maalesef iki yüz günlüğünde elli günlüğünde altındayız. Tabi e, Altında da tam tersi iki yüz günlük ve elli günlük ortalama e, birbiriyle kesişti. E, bu pozitif ama burada e, biraz daha fazlasını görmemiz gerekiyor e, diye düşünüyorum. E, altın hisselerine baktığımızda orada da benzer bir kesişme var. E, Cuma gününe dayanıyordu ama gümüşün e, bir an önce bu yükseliş hareketine destek vermesi lazım. E, aksi takdirde e, bin üç yüz test edilecektir. Ardından daha düşük seviyelere doğru da e, hareket devam edecektir. E, C F T C tarafında hemen burada da bakalım. C F T C'de e, biliyorsunuz altında hem hedger'lara hem spekülatif pozisyonlara bakıyoruz. Spekülatif pozisyonlar artmaya devam ediyor e, ama aşırı olmaktan e, çok uzak, normal seviyelerine yaklaşıyor diyebiliriz. E, asıl kritik olan e, hedger'ların ne yaptığı, hedger tarafına baktığımızda da orada azaltmaya devam ettiklerini görüyoruz. Bu pozitif bir gelişme e, ama aynı e, resim maalesef e, gümüşte yok. Gümüş tarafına baktığımızda şurada hemen görüyorsunuz short pozisyon, long pozisyonlar azaltılmış durumda. E, yine hedger'ların da hareketine baktığımızda artmış durumda. Dolayısıyla gümüşle altın arasında hala çok net bir e, uyumsuzluk var. E, kısmen jeopolitik bir uyumsuzluk bu e, ve bir an önce gümüş ayak e, uyduramazsa e, bence altın aşağıya doğru hareket edecek ki e, aşağı potansiyeli de öyle bir durumda oldukça yüksek olur. Buradan e, bakıra geçelim isterseniz. Bakır tarafında e, önce bir L M E bakırı e, açalım. Tabii Çin'in e, baskısı devam ediyor. E, sabah da paylaştığım gibi yüzde yarımlık bir e, eksi söz konusu. Uzun vadeli görüntüde halen e, ciddi anlamda hırpalanmış, bozulmuş durumda. altı bin iki yüz seviyeleri e, şurada gördüğünüz desteğin altında kaldığımız sürece e, mümkün söz konusu olacaktır. E, burada biraz altyapı yatırımlarında toparlanma görüyoruz şirketlerin açıklamalarında. Bu olumlu. E, kısa vadede destek sağlayabilir ama e, uzun vadede al-, çok yüksek bir potansiyeli olmasını e, açıkçası beklemiyorum bakırın Çin nedeniyle. Yine de e, eğer bu seviyelerde bir destek e, yapmayı başarırsa e, tekrar altı bin altı yüz altı bin yedi yüz e, direncini test edebilir. E, şurada short pozisyonların durumuna bir bakalım. Daha önceki yani altı altı yüzlerin iki kez test edildiği ve kırılmadığı, ardından da kuvvetli short squeeze'ler gelmişti. Seviyelerin halen üzerindeyiz. Dolayısıyla aşağıya doğru baskının e, artabileceği, short pozisyonların e, yeni bir tarihi rekor kırabileceği bir e, ortam söz konusu olabilir. Bu da bizim altı iki yüzleri görüp, tabii bunu bir senaryo olarak söylüyorum, oradan destek almamızla yaşanabilecek bir durumu ortaya koyuyor ama mutlaka olacak anlamında da söylemiyorum bunu. Buradan on yıllıklara son olarak geçelim. on yıllıklarda da E, tabii bu Fed'in istediği mükemmel bir senaryo oluyor diye düşünüyorum. E, varlık alımlarını azaltıyor olmasına rağmen, hatta ve hatta Çin, e, Rusya gibi bazı ülkelerin satıyor olmalarına rağmen e, çok yukarıya giden bir on yıllık söz konusu değil. E, Enflasyon beklentileri çok fazla bozulmuyor. E, Tam istediği şekilde. E, Buralarda iki seksen seviyesini e, çoğu defa direnç yaptık. E, Geçtiğimiz günlerde iki seksen seviyesini aşması durumunda e, tekrar üç seviyelerini e, konuşuruz diye düşünüyorum. E, C F T C tarafından da hemen pozisyonlara bakalım. Spekülatif e, tarafta short pozisyonların yüksek olduğunu görüyoruz ama yavaş yavaş da e, kapanmaya başlıyor. Tabii uzun süre e, üç seviyelerinin kırılmasıyla daha hızlı bir hareket bekleniyordu. E, iki altmışlarla iki yetmiş beş arasında e, dolaşmamız nedeniyle e, short pozisyonlarında biraz azaldığını görüyoruz ama e, resim değişmiş değil. Büyük bir ihtimalle e, iki seksenleri kırabilirsek üç seviyelerini tekrar test ederiz. E, ardından da bunun kırılması e, artık soğuk hava vesairenin etkisinin ortadan kalkmasıyla e, reel e, kuvvetli veriler görmemize bağlı olacak diye düşünüyorum. E, herkese iyi haftalar diliyorum.